Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş. Şimdi size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Madame Coco'nun çok güzel fincan takımları gelmiş arkadaşlar. Şöyle 319'a inmiş bak bu takımlar.
19'a inmiş.
Çok da güzel, iki kişilik.
Hı hı.
4 parça. Benim çok hoşuma gitti bu.
Böyle kaseler gelmiş.
Ne kadar bunlar?
89 TL.
İnmiş bir de, biliyor musun?
450'den düşmüş.
Vallahi uygun fiyatı.
Şunlar da yeni, dur. Bu cam ürünler bak. 59'a düşmüş 300'den.
Camlarda indirim var şu an.
Şu büyük her şeyde var, her şeyde. Bak şu büyük kaseler var, salata kasesi.
Her şeyde var.
900'den 179'a düşmüş.
Bak şu 549'dan 109'a inmiş. Ne güzel.
Bayağı güzel şeyler var indirimde bir de indirim.
Çok bayağı güzel inmiş. Size açıp gösterecektim ama kutunun içinde kutu var.
Kutunun içinde kutu var. Hı hı.
Onun için şimdi gösteremeyeceğim onu. Bak şöyle görüyorsunuz. Onu açamam.
Bantlı zaten.
Şöyle kenardan gösterelim. Gel. Ölçüleri 950 milim, 2220 milim. Fiyatı da 6000'den 1199'a inmiş bu yani. Fiyatı da şu an öyle.
Hı hı.
1200 lira.
Allah güzelmiş aslında ama keşke açık olsaydı.
Çok güzel.
179 TL'ymiş. Aa, bunun ikili kupa değil mi? Güzel.
300 milim. Fiyatı da bayağı
Yani 179 dedim de 199'muş.
1000 liradan inmiş.
Yanlış okumuşum, pardon.
1000 liradan 199'a inmiş. Bak ne güzel canlı renkleri var. Bir de şöyle farklı modeli var. Ben şunu beğendim doğrusu. Şöyle. Çok güzel. Bak fiyat. Bu daha uygun.
Bak bu 179 yani ben de diyorum 179'du diye.
Bu 179, bu 199.
Ama bu şeyleri farklı, boyutları falan.
Boyutları mı farklı?
Hı hı.
Ha, tamam. Bu 300 milim, bu da 300 milim. Desenleri farklı.
Evet.
Güzel bir yatak örtüsü takımı gelmiş. Çok güzel ya. Bunlar ne kadar?
10.500'den 2100'e inmiş. Çift kişilik.
Bunlar çok farklı şöyle. Heh.
Bakayım o elindeki. Evet, çift kişilik.
Çift kişilik. Ölçüleri de şurada 200'e 240.
230'a 240.
Ha, 230'a 240. Böyle değişik bir ürün bak. Çok güzel. Bunları ilk defa görüyorum ben burada. Şöyle muhteşem fırsat pikeler arkadaşlar. Tek kişilik 399 lira. Çift kişilikler 499 lira. Şuna bayıldım bak. Bak aslı şu.
Ters duruyor. <laughs> Bu ters duruyor anne, dur.
Ters mi duruyor? Birisi koymuş onu ters.
Hı hı, ters koymuşlar.
Heh.
Şöyle göstereyim. Arkadaki renkler?
Şunlar güzel baksana.
Bir şöyle bir sarı var. Bir dakika.
En sevdiğim renk bu.
Aa, bunu öne alalım ya biz, gel.
En güzeli o.
Bir dakika.
Bunlar güzelleri arkaya koymuşlar. <laughs>
Bak böyle.
Fiyatları söyledik. Gayet uygun arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tek kişilik 400, çift kişilik 500.
Bence iyi. Geçen sene bu fiyatlar böyleydi.
Aynen evet, değil mi?
Aynen.
Doğru.
Bak şu sarıyı da göstereyim size. Bu da çok tatlı. Kırmızı var. Bunları da gösterelim.
Böyle fiyat yazmaları çok iyi olmuş.
Kırmızı. İyi olmuş çok. Çünkü burada hesaplamak zorunda kalıyorduk. Şu yeşil de çok tatlı.
Evet. Aa, yeşilin tonuna bakar mısın?
Şuna baksana, çok güzel.
Dur.
Cam göbeği mi diyorlardı buna ya?
Ama fıstık yeşili bence.
Ha, fıstık yeşili. Cam göbeği nereden aklıma geldi. Tamam. Bunlar da muhteşem fırsat. Seçili nevresim takımları tek kişilik 699, çift kişilik 799. Baksana ne kadar canlı rengi var. Şu da güzel. Bak şu pembe. Şöyle harika rengi var. Bak onun yeşili de var. Şöyle. Ne güzel.
İyi, 700, 800. İyi bence fiyatlar. Sizce ne?
Bence de iyi.
Nasıl?
Evet, nasıl acaba? Sizce, siz ne düşünüyorsunuz? İyi mi fiyatlar? Kokuya geldik. Öyle güzel tabaklar var ki bayıldım. 450. Bunlar 90'a geliyor. Çok güzel.
Yemek takım, ay yemek tabağı.
Yemek tabağı.
Şeyleri kaç acaba? Pasta tabakları.
Pasta tabaklarına bakalım.
Etiket yok. Başkasında var mı?
400 lira. 80'e mi geliyor?
80'e geliyor. 80'e geliyor.
80 liraya geliyor bunlar da. Şöyle bak şu modeli gördünüz zaten. Başka ne var?
Bakayım şu balık.
Ha, dur o balıkları seviyorum. Onlar güzel oluyor.
1300 diyor. Hemen bir hesaplama yapalım.
1300. Tamam, onun hesabını yaparız. Geliyor. Şimdi siz 260 sizler için hesapladık.
260 mı? Tamam. Tamam.
Şu ikili şeylere bakalım. Şunlar hoşuma gitti. Değişik. İnşallah fiyat bulabilirim.
Onda yok.
Bunda yok da başkasında var mı?
Bunda da yok.
Var.
Heh.
900 liraymış.
Kaça geliyor biliyor musun?
5.
180 o civara geliyor.
Ha. Ha, 180.
Ay, 180'e geliyor.
Şu ne tatlı.
Şunları gördüm. Ay bunlar ne tatlı şey.
Şöyle bir de yumurtalık var.
220.
Şöyle bir gösterelim. Fiyatını bulunca kaç?
Bu kaça geliyor ya? 220'ymiş.
220 ise 50'ye mi geliyor?
Dur bakayım, 40'a geliyor.
40'a. Şunlar var. 550 liraymış bu tabaklar. Bunlar da 100'e falan geliyor. Tabii.
Hı hı.
100 liraya falan geliyor.
Aynen. Şunları gördün mü?
Aa, baharat takımı değil mi?
Hı. Ama bunlar acaba...
Üçlü.
Aa, burada tam.
Yazıyor mu fiyatı?
Kutusu burada. Yazıyordur diye düşünüyorum.
Şuna bak. Bakayım.
Ay bir şey değil mi? Çok ağır ve 3000. Bir saniye.
3000 mi?
3500 yazıyor da tabii inmemiş hali.
3500. Onu biz, bunlar da 700'e geliyor arkadaşlar.
Hesaplayalım.
Şöyle 6 parça oluyor. Kapaklarıyla.
Yo 3. 3 parça.
Heh.
Ha, kapakları beraber 6. Tamam doğru.
Kapaklarıyla birlikte 6 parça.
Ay doğru tamam.
Öyle hesaplamak gerekiyor ya. Bu da şöyle.
Aynen doğru pardon.
Bu şekilde.
Başka ne var?
Bak şu güzel tencere harika. Bu da 1100 liraya geliyor. Şöyle. Onun bir büyüğü daha var ama
Bu büyüğü mü acaba? 24 santim olan bu büyüğü sanki.
Bu 24 santim olan bu. Bu 1100'e geliyor değil mi?
Evet. Evet şu.
Bu daha ucuzdur.
Onun kutusu yok ya.
Onun kutusu yok.
Çok tepede. Onu ben ulaşamam. Bak şurada yukarıda.
Tamam olsun olsun olsun. Onu şimdi bulamayız.
Tamam. Şunu 1100'e geldiğini söyledik.
Bu 1100 lira büyük olan. Şöyle çok güzel çay takımı var arkadaşlar. 4 kişilik. Bu kaça geliyor dedin?
240.
240'a geliyor. İyi. Bak şöyle.
Ha 4 kişilikmiş bu.
4 kişilik. 8 parça. Biz fiyatını da söyledik. Bence çok şık bir ürün. Bunlar da yeni gelmiş zaten. Farklı. Şöyle gösterelim size.
Evet.
Bunda kahve güzel içilir.
150'ye geliyormuş bak bunlardan.
Kayık tabakları. Şu maviye bayıldım. 150 TL'ye geliyor. Onun başka rengi de var şurada. Onu da gösteririz. Krem rengi.
Şu mu?
Şu bak şurada. Şu. Şu. Baksana. Bu da çok tatlı. Güzel.
Ay ama burada çok gölgeli düşüyor ya.
Gölge takımları var.
Işık kötü.
Bunlar da tek kişilikleri 799 TL'ymiş. Çift kişilikleri de 999 lira. Mesela şu elimdeki tek kişilik 150'ye 220 ölçüsü var. Bu şekilde. Seçili banyo paspasları. Bunlar da 249 liraymış. Ne kadar güzel. Puantiyeli bak. Değil mi? Şu büyüğü de büyük modeli var bir de. Bunlar da 300 lira. Bak bunların ölçüsü daha büyük. Şöyle göster. Bak bununkiler daha küçük şurada. Ebatları.
Şöyle göstereyim.
Göster onları. Şöyle bak Madame Coco'nun şeyleri var. Saklama kapları 1700 milim. 950 lira. Bu da
180 liraya geliyor.
180 TL'ye geliyor.
Cam.
Cam. Bunları hesaplamak da zor arkadaşlar. Vallahi şimdi bayağı keşke şöyle etiket fiyatını koysalar.
Yani keşke etiketteki fiyatı olsaydı. Çünkü yani her ürün için ayrı ayrı hesaplamak çok sıkıntı.
Zor yani. Bak şöyle kavanozlar var. Şöyle gösterelim. Bunun fiyatı da yok zaten. Şöyle bir gösterelim bulursak. Şu da güzelmiş, kuşlu. Onların fiyatlarına bakarız şimdi. Şöyle bir gösterelim. Şurada yazıyor.
Şu değil mi? 1500 yazıyor.
1500. Onun işte hesaplarız şimdi biraz sonra. 300 liraya geliyor. Şimdi hesapladık. 300'e geliyor bu kavanozlar. Bu şekilde. Bak onların böyle küçükleri de var. Bunlar da 650 lira. 650 120'ye falan geliyor zannedersem. Bu şekilde. Mesela güzel tek kişilik pikeler 800, 799 lira. Şöyle fiyatlarını yazsalar bizim için de rahat olacak. Herkes için rahat olacak. Çift kişiliklerde 999 lira. Şunun rengine bakar mısın? Ne tatlı değil mi?
Evet çok güzelmiş.
Hı.
Şuna bak.
Ay şu sarı çok güzel.
Bunu gösterdik zaten demin değil mi?
Bunu gösterdik de tek kişiliğini gösterdik.
Şunun altındaki ne?
Çift. Aa, bu ne güzel bir şeymiş ya. Dur bakayım. Bu neymiş? Ama fiyatı 7000 liraymış bunun.
7000 yazıyor, yatak örtüsüymüş, çift kişilik.
Yatak örtüsü çift kişilik.
Bir yönünü çevirsene.
Baksana şunun güzelliğine. Kumaşı çok kaliteli. Aldın mı böyle bir şey alacaksın. Ne güzel durur değil mi yatağın üstünde.
Hı hı.
Tabii bu fiyat değil. İnecek hesapladık sizler için arkadaşlar. 1400 liraya geliyor. Yani şu 1400 lira vermeye değer. Çok kaliteli ve şık duruyor. Bak bu bardakları size söyleyelim. Çay bardakları. Bunlar da 250 TL'ye geliyor. Bakayım kaç tane var içinde, bir bakalım.
6.
6 tane mi var? Şöyle gösterelim size yakından. Çok da güzelmiş baksana. Maviş maviş. Şöyle aşağı yukarı hepsi aynıdır bunların fiyatları.
Hı hı.
Yani birbirine yakındır. Bakayım. Evet, bu 800 lira. Bu daha uygun hatta. 800 lira. Onun şeyini hesaplarız kaça geldiğini. Şöyle bu sade ya.
100 küsür.
100 liraya geliyor.
100, 130 falan o civara geliyor galiba, evet.
Aynen. Bu daha uygun. O desenliler daha pahalı. Böyle fiyatlar. Bu da sade bir model. Bu daha uygundur biliyor musun? Ben bir bakayım fiyatına. Bu da 800 lira. Bu da aynı işte. 130'a falan geliyor. Kupaları gösterelim. 80 TL'ye geliyormuş. Böyle bayağı büyük bir kupa. Heybetli. Şöyle küçük var. Bu da 80 lira değil mi?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı. Şu güzelmiş bak. Şurada bak. Şuradan göster daha kolay. Yakında varmış. Şu renk bak. Bordo. Bunlar da 80 TL. Güzel renkleri var. Kupaların harika. Çok güzel büyük bir halı var. 4 metrekare sanırsam. Bayağı büyük. Bu da 1200 liraya geliyor. Güzel ama halı. Bak şunlar var. Şunu göster. Bu da büyük.
Bir dakika, buna bakacağım önce.
O da güzelmiş.
8500.
O şey jüt halı mı ne?
Ha ha, 1500'e geliyor.
Bak şu da aynı 1200'e geliyor. Şu halı da güzel. Gördün mü? Bayağı büyük. Salona bile olur.
Bak ne kadar değişik şeyler gelmiş.
Şunlar çok yeni. Şunlar farklı. Güzel halılar. Değişik. Bak. Makinede de yıkanır bunlar biliyor musun? Yıkanır mı acaba bilmiyorum. Bilen varsa bize yorumlara yazsın. Çünkü bak şöyle bilemiyorum yani girer mi makineye? Bu şey ağır çünkü girmez.
Bence girmez gibi. Evet, normal halı olsa girer de.
Daha ince olsa naylon gibi girer de bunlar biraz şöyle görünüyor işte.
Şu da güzelmiş ama görünmüyor ki.
Gel buradan bak, şu da giy. Şunu gördün mü? Gösterdim mi? O halı da güzel.
Evet.
Çeşit çeşit çok güzel halılar var burada.
Böyle çok güzel bir halı var. Bundan biz de aldık, kullanıyoruz. 4500 lira ama bunun tabii inecek bu fiyatı değil. Binlerde falan, 1000 liraya falan geliyor bu. 120'ye 180 ölçüleri. Bak çok güzel.
900'e geliyor.
900'e geliyor. Çok güzel halı ama bundan biz kullanıyoruz.
Bak bu yatak örtüsü de 1500, 1400'e geliyor.
Natürelmiş ama çok güzel.
Çift kişilik.
Dokusu harika. Rengi de güzel. Baksana. Çok güzel.
Ay bak ne kadar güzel tencereler gelmiş. Bunlar set mi takım mı, nasıl bir şey acaba?
Oo, çok güzel bunlar ya. Bakalım. Baksana.
Ama altında etiket yok, kutusundadır.
Oldu. Yok mu?
Kutusunda bulamadım. Dur bakayım var mı buralarda şöyle bir kutu. Neyse ben göstereyim şöyle.
Şöyle gösterelim. Fiyatını bulunca gösteririz. Şunu göster. Bak ne güzel. Şu çaydanlık çok güzel bak. Aa, en güzellerini de vitrine koymuşlar.
Şöyle.
Cazip.
Acaba ben bunun kutusunu da görmedim ki hiçbir yerde. Bu çaydanlığın.
Evet, ben de görmedim.
Hiçbir yerde görmedim.
Kutusu yok.
Bak böyle güzel şeyler koymuşlar şöyle.
Bak o tabaklar da çok güzel.
Takımlar. Şunu da <laughs> şöyle gösterebilirsem. Şöyle.
Göster göster hepsini göster. Bulduk arkadaşlar. Şu 700'e geliyor. Aradık. Sizler için bulduk. 700 lira bir fiyatı var.
Bak şöyle şeye kapağı, ay kapağı diyorum. Cam mekana çok güzel tabaklar koymuşlar ama ben bunları bak şurada. İçeride fiyatlarını aradık bulamadık arkadaşlar. Bulursak yazalım.
Aynen.
Kaç parça bu? Yazıyor şurada ama ha 26 parça kahvaltı takımıymış bunlar. Bak kutusu da burada. Ben bunu nasıl göreyim ki içeride, değil mi? Anca belki şey yardım almamız gerekebilir.
Yani. Aynen. İçeride yok diyor.
Baktım bulamadım kutusunu çünkü.
Bak şu 7 parça tencere seti de 1999 lira. Yani 7 tane parça. Bence iyi. Siz ne düşünüyorsunuz? İyi mi? Şurada var bir de 7 parça tencere setleri 2499 lira. Şu arkadaki üsttekiler, griler.
Bak şöyle değişik tabaklar gelmiş. Bu şey takım.
Aa.
Ama ben bunu dışarıdan çekmem lazım. Bak bak şöyle. <laughs>
Şöyle bir tane kasesini göstereyim. Tabağını da göstereyim. İşte bu kadar.
Ay tövbe tövbe.
Evet.
Şöyle koy üstüne.
Tövbe tövbe, birisi kıpırdatmış da.
Hı hı. Bak bu böyle.
Şöyle.
Bir de şöyle onlar eline kalsın. Şöyle bir de bunlar bayağı hafif tabaklar aslında, çok şey değilmiş.
Kayık tabakları var. Şöyle.
Şöyle kayık tabakları var. Fiyatını
Bir de şöyle büyük var servis tabağı. Çok güzel bunlar. Bayıldım bunlara. Bak bunlar da yeni.
yeni gelmiş Madame Coco'ya. Ben daha önce hiç görmedim.
Çok güzel.
Bir resmini çekelim bunların.
Evet.
Sonra kutusunu bulursak fiyatlarını da öğreniriz.
Böyle çok güzel sürahiler gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım. Çok da kaliteli, ağır. Kaça geliyor bu?
1700'e geliyor.
1700 TL'ye geliyor. Şöyle bir tane var. Bir de şöyle renkte var. Şu da güzelmiş bak şu aksesuar.
Çok güzel değil mi?
Ay yerinden kalkmıyor. Çok kaliteli bir şey. Güzel.
Şurada da ay, sürahiler var.
Aa, şunlara bak. Acaba yazar mı altında?
Bence bunun altında yazmaz. Bunun kutusunda yazar.
Kutusunu bulunca gösteririz.
Kutusunu bulabilirsek. De kutusuna benzeyen de hiçbir şey yok ortalıkta.
Ay, çok güzeller. Bakarız bakayım, eğer bulursak söyleyeceğiz.
Başka tarafta varsa anca öyle bulabiliriz.
Ay çok güzel şunlar var ya. Harika. Bir de şu da çok güzel şu yanındaki.
Ha, onunki burada.
Tamam, ona bakalım.
Şu.
Tamam ona bakalım.
Ay ne kadar ağır bir şey biliyor musun?
Çok ağır, çok sakın.
9000 bu da o civarda bir şey. 1700. 1700.
Evet. 1700'e geliyor.
Hı hı.
Gerçek fiyatı 9000'miş, 1700'e düşüyor. Bunlar da aynı civardadır. Aynı fiyat aralığındadır. Sana söyleyeyim.
Bak şöyle bir şey var.
Oo, o ne öyle?
O da
Allah Allah, ilginç bir şey.
dekoratif bir şey herhalde. Şekerliğe de benziyor da.
Vallahi bir değişik.
Bunun da kutusunu göremedim ama dur bakayım nerede.
Aa, ne güzel şeyler gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım bunlara.
Bak burada güzel çaydanlıklar var.
Şuna bayıldım. Bak şunu size ilk etapta şunu gösterelim. Harika bir rengi var. Bu renge karşı benim bir zaafım var. Her şeyim bu renkten benim. Şöyle.
Çok enerji veriyor insana, güzel bir renk.
Evet. Çok hoşuma gidiyor renk. Bu var. Şu var.
Şunu göstereceğim bak, şu değişik. Bu.
Evet.
Bu yeni gelmiş ve ben arkada kutusunu da gördüm. Fiyatını söyleyeceğim şimdi. Önce bir göster.
Tamam onu
Bunun kapı şeyi çıkmıyor mu ya?
çıkar.
Şunu bir çıkaralım çünkü çirkin duruyor. Sonra geri koyacağız.
Tabii canım, öyle yerine koyacağız gene.
Tamam, buna bir bakalım şimdi. Hemen sağda şurada kutu.
Kaç para?
6300 diyor. Hemen hesaplayalım.
Arkadaşlar bu 1250 TL'ye geliyor ama şahane, çok modern. Benim hoşuma gitti bu.
Şu cezve
Ay buna da bayıldım bak. Şöyle 2500 lira fiyatı var ama onu şimdi biz size hesaplarız. Geliyor bunun fiyatı. Şöyle 500 TL. Çok güzel tencereler gelmiş Madame Coco'ya, çelik. Harika. 1700 liraya geliyor.
1400.
Ha 1400 liraya geliyor pardon arkadaşlar. Şöyle açıklarını da koymuşlar. Biz size böyle bir gösterelim. Onun bir küçüğü var. Bunun da fiyatına bakarız şimdi.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar set olarak da satılıyor. O yüzden buraya koymuşlar. Bak mesela seti burada. Tek olarak da satılıyor.
Aynen.
Biz demin ki tek fiyatını söyledik. Set olarak da bakalım. Bak mesela şu da var.
Evet.
Karnıyarık tenceresi de bu setin içinde.
Çok güzel. Ne kadar bir fiyatını görelim.
Sette şöyle 4 tane tencere var. 24, 16, 20, 24 santim.
Ha.
13.000 diyor. Bir bakalım ne kadara düşüyor.
Set halinde.
Set halinde 2600'e geliyor.
Set halinde alırsanız bu takımı böyle 2600 liraya geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bak 4 tane tencere almış oluyorsunuz. Gayet bence iyi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Değil mi? Bence de evet. Ayrı ayrı almaktansa.
Set almak daha mantıklı.
Evet.
Bence de.
Yukarıda da var şöyle.
Bak şunları gördün mü sen şunları?
Hayır, hiç görmedim.
İşte bunlar da farklı. Gel bunları da söyleyelim.
Tekli satılıyor değil mi?
Tekli satılıyor. Kaç para bu? 50 lira mı?
150 diyor.
Ha 150.
Kaça geliyor biliyor musun? 30 civarına geliyor.
30 30.
Hı hı.
Bak şöyle çok güzel sosluklar gelmiş arkadaşlar. Çok güzel ürünler.
Hani kamera açıktı zaten.
Çok güzel.
Gösterdik yani.
Ha tamam tamam. Güzel bir sos tenceresi var. Hem böyle tencere oluyor. Şöyle sos oluyor. 1200 liraya geliyor. Bak çok da güzel. Böyle bir mat rengi olan var. Bir de böyle parlak renkte olan var. Çelik. Hangisini arzu ederseniz.
Ne güzel şeyler var ya. Bak tencere var.
Şu tencerenin güzelliğine bakar mısınız?
O şu mu?
Evet.
O değil sanki.
O.
O mu?
O.
Tamam. Hemen fiyatına.
Dikkat et. Ben bakayım, dur sen bırak. Fiyatına ben bir bakayım, şurada olmalı.
Nerede? Dur dur. Yazıyor altında.
Altında altında. Ne kadar? 1700 lira arkadaşlar.
8500 yazıyor.
Şöyle bir tencereyi 1500 alıyorsunuz. Bak içine kadar güzel.